Hocam biz de çek buradan.
Çekiyorum bak şu anda sizi kameraya alıyorum, video alıyorum. Çocuklarınız baksın.
Çekil yan yana çek bizi.
Antep fıstığı 300 lira. Abi 250 lira çıtır badem, 150 lira sert badem mi?
Evet.
Tamam.
Diş bademi.
Diş badem 125 lira. Her türlü badem var.
Tereyağı 400 lira.
Aa, tereyağı 400 mü oldu? <laughs> Tamam. Katık?
50.
Kilosu.
He.
Çok ucuz.
50 veriyor.
Herkes 100'e satıyor ya.
150 veriyor.
İyi valla.
Kuru katık aldık köyden biz 350 bin lira.
Afiyet olsun. Kaç tane inek var abla? Seylem sayıyorsunuz, makineyle mi sayıyorsunuz? Sabah akşam. Tamam.
Merhaba Sadık Hocam.
Merhaba.
İstanbul'da yine bizi görmedin yine. Hadi bakalım.
Sen gittin mi İstanbul'a? Allah Allah. Emine abla. Bunu... <laughs> Oo. Mehmet abinin börülcesi de çok güzel ha.
Sağ ol hocam. Allah razı olsun.
Çok güzel bir şey değil mi bu?
Aynen hocam. İçmede sıkıntı yok yani, doğal.
Doğal. Kilosu kaç lira?
Hocam bu 85, ufak 100.
Tamam.
Asya abla gelen oldu mu? Cevizlerim asla ama aha varmış o zaman. Tamam. Sen Tülay Kaya'yı tanıyor musun? Demirciler Köyü'nde.
Demcilerden mi?
He, Tülay Kaya. Sana yorum yapmış da akrabam falan diye. Hep bunlar senin kendin mi yaptın? Narex. Ne güzel ya. Tamam. İmrenler Köyü'nden Nuri abim hünnap fidanı getirmiş. Antep fıstığı açlanır diyor. Badem 120 lira. Ceviz 100 lira. Hala hünnap var ha abi. Pazarlandın mı gari? Gittin pazar işi. Tamam. Çekiyorum. Oo, kestane 250 lira çok güzel ya. Duble. 100 lira da var.
100 lira da var. 220 lira da var.
Her bütçeye var.
Var var, her bir şey var.
Sıra abi akraban mı? Tanıdık.
Sen ben tanımıyorum, ben seni iyi tanıyorum yalnız.
<laughs> Tamam tamam.
İmam Hatip'te okurken ben seni çok iyi tanıyorum.
Öyle mi?
Tabii.
Kimle? Ha tamam. Tamam.
İmam Hatip kaçta bitirmiştin?
82.